Büyük ve küçük. Şu, şuraya, şuraya, şu, şuraya nasip etmiş. Şu taşların içerisinde Güvenç Abdal bu, bu memlekette e, çocuk çoluk meydana getirmiş. Bu memlekette yayla yapmış. Efendim buradan sıragadan basmış, Hacı Bektaş'a gitmiş. Biz de onun yürüdüğü yollarda geldik. Allah cümlemize ziyaretini kabul etsin. Allah cümlemize güzellik ve nur versin. Cenab-ı Allah emir el mümini yetmiş iki hesabı Şahi Merdan evvelimizi ahırımıza hayırlı etsin. Şu taşların içerisinde gördük ki Hacı Bektaş Veli, Güvenç Abdal böyle içimizde, didarımızda diye kabul ettik biz bunları. Cümlesinin niyaz olsun ha.
Ali, Ali Duran da diye de söz ver. Ali Duran.
Aslımızın geldiği yeriymiş demek ki. Eyvallah.
Ha. Çok güzel güzel.
Sağ ol elbette ya, bu toprakları çiğnemiş.
Burada çiğnedi kaldı, burada burada. De, tamam.
Şunu söyleyecektim Az bir dakika bir şey daha var.
Sonra.
Şuraya kadar Hı. demiş ki ben çocuğuna çoluğuna bu e, buranın bu canlara bizim vazifem, ben vazifem bitti burada. Ben Hacı Bektaş'a gideceğim demiş. Gitme babacığım diye peşinden bu yaylaya kadar gelmişler. Burada o mezar taşlarının olduğu yer var ya. Evet. Orada mezar koymuşlar onun yeri. Burada bir duman basıyor etrafı. Evet. Duman basıyor. Orada o dumanla beraber sır olup gidiyor. Hacı Bektaş'a gidiyor. Mübarek buradan gitmiş. Ee, Hacı Bektaş de gitmiş. Dünya güzelliğini almış getirmiş. Yani burada vaziyetleri gördünüz işte. <laughs> Anladın mı? Buraları çirkin imiş. Kabul etmemiş. Yani en, dünyanın en güzelini almış gitmiş.
Ya Ya çirkin, çirkin de bizim.
Ama bu yaylaya yakın. Ama bir az bir dakika. Şuradaki insanlara bakın. Şu şu şu, şu canlara, şu, şu, şu sıfata bak.
güzelli, şu
Hiçbir tane yok burada. Ben iyi inceledim burada. Cenab-ı Allah cümlemizi bu güzellikten ayırmasın. Allah Allah. Cenab-ı Allah iki canla cümlemizi Ehl-i Beyt ve cehennem ayırmasın.
En kötü günlerimiz böyle olsun dedi. En kötü Ali Efendi sen söyleyeceğim ben. Bir dakika.
Sayın
Kıymetli Gürgentepeliler, biz bugün Tuncay, baş, değerli başkanımız Tuncay'ın sayesinde buraya gelmiş bulunmaktayız. İnşallah hepimizin ziyareti kabul olmuştur. Daha nice nice buralara gelmek nasip eylesin. Hepinize saygılar ve sevgilerimi sunarım. Teşekkür ederim. Sesim bozuk olduğu için ben de bir muhtar bacınız olarak size bu kadar söylüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Sayın Muhtar.
Sesim yok.
Gürgentepe Güvenç Abdal Derneği Başkanı Tuncay ÖZENÇ tarafından bu arkadaşların atalarımızın, dedelerimizin göç etmiş olduğu memlekete bizi getirdi.
evet,
elli iki yaşındayım. İlk defa geliyorum. Onun sayesinde buralara geldim. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Halil Özkan.
Şu anda cümleden yine hoş geldiniz diyorum. Hacı Bektaş Güvenç Abdal Kültür ve Tanıtma Derneği adına söylüyorum. Biz bu derneği ilk önce kurarken e, çok vesileler oldu, çok laflar oldu. Biz yine her şeylere karşın bu laflara kulakla asmadan e, bu derneğimizi kurduk.
Derneğimiz altı Ocak'tan itibaren kurulmuştur. altı Mayıs'ta da Gürgentepe Hıdrellez Şenliklerinde de e, kendini güzel bir şekilde tanıtmıştır. İnşallah bundan sonra da ilk e, aynı yıl içinde kurduğumuz aynı yıl içinde de e, atalarımızın gelmiş olduğu toprağı ziyaret ettik. Dedemizin türbesine vardık. E, başın ziyaretinde bulunduk. Aynı yıl içinde olması da çok onur ve gurur, e, güzel onur verici oldu.
Güvenliği yürüdüğü taşların üstüne yürüdük.
E, İnşallah daha ilerleyen senelerde daha iyi bir organize şekilde sürecektir. Sağ olun, teşekkür ediyorum cümlenize.
Bir kelime söyleyeceğim. Şimdi Deli Baba çok sağ, sağ olsun. Güvenç Abdal dedesi olarak bizim toplantımıza katıldı. Biz isterdik ki Gürgentepe'de İstanbul'da Güvenç Abdal Derneği'ne koyan dedelerin burada temsilci olarak gelmelerini, onların da aramızda olmalarından gurur duyardık.
Hep beraber burada olması lazım.
Ama maalesef bunlar artık her nedense biz onların eleştirisini yapmıyoruz.
Kendi gizli geldi dedi.
Nedense aramıza katılmadılar. Aramıza katılmalarını istiyorduk hakikaten. Hepimize memnun olduk değil mi arkadaşlar?
Ayrılık olmasın.
İyi olur.
He.
Sayın başkanlarımızın e, sözlerine karışıyorum. Çok güzel, çok iyi gidiyor. Neden? Ne? Bir iş atılım yapıldığı anda böyle dedikodular, ufak tefek şeyler olur. Bunları işitmeyeceksin. Devam edeceksin yolu var. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Biz gelenek ve göreneğimizi ilerletiyoruz. Burada doğrudur, bugün gelmiştiniz e, kültürün, e, dedelerimizin göçtüğü yere. Dedelerimizi anmak için kendi çevremizde senelik şey yapalım. E, toplantı yapalım, beraberlik şenlik yapalım. Bugün bir M H P'li geliye hiç alakası olmayan şeye orada bir pilav yapmış temsili daha diyor, şenlik yapıyor. Biz de yapalım bir dernek olarak, kendi şehrimiz, yaylalarımız var, kendi Kararı deremiz var, çevremiz var. Buraya vereceğiz masada buraya alalım bir şeyler, keselim, kurban keselim, yiyelim, dedelerimiz gelsin. Ben onu istiyorum, ben devam etmesini istiyorum. Hem de derneğimizi kalkındırmak için, yoğun çalışmak için maddi ve maneviyete şey lazımdır. İhtiyacı vardır mı derneğin? Dernek bedava çalışmaz. Bir taraftan benim param yoksa körüklemeyin, maddiyet yardım edeyim. Destek, destek vereceksin. Param varsa para vereceksin. Yardım edeceğiz ki kalkınacağız. Beraberlikten her şey olur. Ben hepinize teşekkür ederim. Gel.